Basri, bari şu sandviçi al, yolda yersin ha.
Tokuz dedik ya.
Ay, ne inat şu senin oğlun be Zühre abla. Aynı sana çekmiş ha.
Hı?
Nasıl kırdın çocuğu? Rezil oldu kız evine karşı. Veda'nın yüzüne bakamıyor bak. Dün gece kös kös eve geldi.
Onun esas güvendiği dağlara kar yağdı. Bana ne? Ben gidiliyor dense giderdim. Ne Ural Bey düştü önümüze ne de Baran. Bir ben değilim ki hiçbir istemiyor kızı. Gördü işte.
Şşt! Oğlum! Günaydın. Sağır mısın?
Sana da günaydın abi.
Ne oluyor? Hangi dalgana taş attık?
Yok abi, estağfurullah.
Baran, hemen toparlanıp partiye gel. Çok önemli bir mesele var.
Tamam baba. Bunun nesi var? Bir yolda öğrensene baba.
Hı hı. Yavaş oğlum, yavaş.
Karışma sen herhalde, gel buraya.
Oldu mail kutum doldu adanın deyimiyle. Karışmayayım da insanlar ziyan olup gitsin değil mi? Baran abi. Baran abi.
Buyurun Ayşe Hanım.
Bu yaptığınız çok ayıp Baran abi. Bu çocuk kime güvense güvendiği dağlara kar yağıyor.
Heh, durumu açıklayacak biri çıktı sonunda. Niye bozuk bu bana?
Neden dün vedayı istemeye gitmek istemedin Baran abi?
Ya vedayı istemeye mi? Kimse benden böyle bir şey istemedi ki.
Çocuğu bir durup dinlememişsin bile. Zaten Ural abi başından atmış. Sonra da sen.
Allah Allah. Ya bilseydim giderdim kızım, Basri'yi mi kıracağım?
Tamam o zaman. Ben ayarlamaları yapayım, bu öğleden sonra gideriz.
Ya dur Ayşe bir dakika. Babam çağırdı. Acele partiye gitmem lazım.
Tamam. Devam edin siz böyle.
Akşam gideriz Ayşe'cim. Gündüz olmaz. Akşam daha iyi. Sen ona göre yap programı. Yani o aile bizi kabul edecek mi bakalım? Olmayan facia kalmadı da.
Ee, ay, gelin demiş adam babası, bize ne?
Tamam tamam.
Düğün hediyesi ne vereceksiniz Basri'ye?
Ne verelim?
Bir taksi iyi olur.
Yuh, Helmut Kohl'ün oğluna bile halı yollamıştık. Basri'ye...
Demek elin tanımadığın Alman başbakanın oğlu Basri'den daha kıymetli Baran abi ha?
Ya yok Avrupa topluluğu falan davası.
Sırf dolaptaki marka bavulları satsan iki taksi parası eder bu evde.
Selen? Hey, Selen dursana. Ya Selen!
O adamdan derhal boşanacaksın.
Ne oluyor ya?
Sen hiç konuşma. Başımıza bu Semih belasını saran sensin.
Kocam hakkında böyle konuşmayı kes anne.
Ne koca ama! Karısının ailesini süründürmeye and içmiş bir koca.
Anne, bağırmayı kesip anlatsana ne oluyor?
Semih bize şantaj yapıyor. Ne var ne yok elimizden almaya kararlı. Sayende.
Yıllardır bu adamı bu kadar itip kakarsanız olacağı budur. Kimden saygı gördü bu ailede?
Boşanmakla tehdit edeceksin. Onu ancak bu durdurur.
Bu umrunda mı olur sanıyorsun?
Bir dakika, bir dakika sakin olun. Anne elinde ne var ki neyle tehdit ediyor bu aileyi?
Annem kendi metotlarıyla büyük bir miktar parayı iç etmiş Barancığım. Evrak sahteciliğinden adam yok etmeye kadar uzun bir liste ve belgeler var. İsterse Semih'i hiç kimse durduramaz.
Üf. Ya delirdi mi bu adam ya? Hemen yönetim kurulunu toplayın anne. Bütün yetkilerini elinden alacağız.
Baran, adam ciddi. Hapse girmek istemiyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsun anne?
Bilmiyorum. Ölmek istiyorum.
Tamam, tamam anne. Ben onunla konuşurum. Hop diye aile servetinin üzerine mi oturacağını düşünüyor bu adam yani? Ya bırak Allah aşkına, ciddi olduğunu sanmıyorum.
Ya ciddiydi Baran. Hem de çok. Ya bana bir seçim yapmamı söyledi. Ya adayı da alıp gitti.
Ne? Nereye gitti?
Bilmiyorum. Gece annemle konuştuktan sonra gitti. Ya beni arayıp kararımı öğrenecekmiş.
Ne yapacaksın peki?
Ya ondan ayrılamam.
Ya neden delirdi bu adam birdenbire böyle ya?
Ya bir de soruyor musun Baran ya?
Anne, bu sefer garip şeyler yapıp işleri iyice çıkmaza sürükleme olur mu? Bırak biz babamla halledelim. Sen de sakin ol Selen.
İşimiz size kaldıysa.
Anne. Ya beni bir seçime zorlarsa eğer.
Bizler için parmağını bile kıpırdatmayacağını biliyorum Selen. Aksi olsa şaşırırdım.
Öyle değil. Anne, hepimizin hayatını paramparça eden sensin. Ben çocuğumun geleceğini düşünmek zorundayım.
Zamanı gelince ben de senden bir seçim yapmanı isteyeceğim.